Yoksa diğer türlü.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım.
Abi atlayınca niye birkaç saniye oluyorsun ya?
Erangel'dayız. Gölgelerin gücü modunda oynuyoruz.
Onda oluyor,
Arkamda adam var.
Hepiniz hoş geldiniz.
sizde oluyor mu?
Abi fena kasıyor oyun. Bu arada arkadaşlar uzun video atmıyordum.
Yok şeyi de bulamadık. Oğlum para veriyor ya, biz ne yapalım parayı?
Arada bir uzun video atacağım ya. Kısa videolara yoğunlaştım bu aralar. Şurada adam var.
Ne?
Watch out!
O bölgedeki oyuncu kırk sekiz.
Abi. Evet abi kırk sekiz şurada adam vardı. Toki'de de abi komple dolu adam.
Bende hiç silah yok.
Marked a location.
Ahmet hiç.
Her yer adam kaynıyor.
Tokiler dolu dolu. Ve bende hiç silah yok. Biz...
Toki'de birisini baydım. Lan Toki iki baygın.
Abi silah yok silah.
Tamam.
on baygın olsa ama.
I need a weapon.
Ulan Toki'de kaç baygın verdim ben? Biri bomba çekti, kim o?
Ben ben
Abi ileri oynamamız lazım ya. Zaten ileride bir adam vardı. Abi şurada adam önümde.
Watch out!
silahsızım valla. Ahmet o tarafa oynamıyorum ha, silah yok bende. Ben oraya oynuyorum da.
Adam kaçtı. Kaçtı zaten adam. Valla bu kadar mermiyle ne yapılır? Hiçbir şey.
Geri gel geri. Çok fazla adam var.
Öyle yapacağım.
Pompalı var bende.
Ve bir tane bir tane silah vermedi oyun. O atladığım yere genelde bir sürü silah çıkıyor altta üstte ya. Bir tane vermedi ya.
Uş, onu nasıl vurdu?
yirmi yedi kişi abi alandaki oyuncu.
İlk atladığımızda sekiz miydi ne, öyle bir şey vardı. Adam var, yan toki dolu. Duvar arkası mı oynuyor bunu?
Abi şurada adam.
Watch out!
Bot mu lan o? Gerçek abi gerçek.
Watch out!
Sağ taraf dolu ha. Bak söylemedi demeyin.
İçeri oynuyorum ben.
Help!
Adam buradamış.
Neredesin sen Rıdvan? Nereye oynuyorsun? Anlamadım ki ben seni.
Ulan benim baydığım adam nerede?
Yavaş yapmam daha hoş. Oraya dolu giriyor.
Ben sana dedim başka adamlar da var.
Ulan baydığım adam buraya kaçmış.
Oha oradan bana sıkıyor lan bu. Nasıl iş bu?
O adamı vurayım mı vurmayayım ne diyeyim. Oraya gireyim mi?
Abi çatıya da çıkamıyorum kanca olmayınca ya. Dur şunun çatısına bir gireyim bakayım.
Hmm.
Marked a location.
Hadi lan şuradan birini göreyim de çekeyim ya.
Arkadan adamlar geliyor.
Şurada baygın verdim.
Watch out!
Önümüz dolu önümüz.
Hadi ya.
Marked a location.
Aa bu adam ha. Bu adam işte.
Oha.
Bu adam. Bu adam. Beni vuran var.
Marked a location.
Gele,
Aşağı atladı geliyor.
Marked a location.
gelebilir misin?
Geliyor geliyor aşağıdan geliyor.
Vurdunuz mu abi?
Gelemez.
Gelecek. Onu bir tokatlasana bir.
Birini vurdum.
Bana yumruk attı.
Thank you.
Bence sen gidip vurabilirsin.
Aha gel.
Bu mu lan?
Nasıl ya?
Amca buraya, amca buraya,
Ya bir bomba.
Marked a location.
buraya, buraya, buraya. Yumruk atıyor. Buraya, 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 buraya. Çabuk, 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 çabuk.
O kadar yedi ya. Arkadaş.
Ahmet yardıma.
Buraya buraya gelme on
Abi ya şarjörüm bitti
Ahmet.
dört kişi var.
ya.
Abi ben
on dört
Ahmet niye uzakta
buraya bakıyordum.
kişi.
oynuyorsun abi sen? Abi en nefret ettiğim oyun tarzı oynuyorsunuz ya. Uzak durmayın abi birbirinizden.
Benim de başıma geliyor. Sen şarjör dolu sandın değil mi?
Botun önde gideni ya. Yemin ediyorum. Dolu sandım ya. Yapmamış ya.
Bu muydu? Çakanzi diye birisi var. Onu vurdum da.
Bilmiyorum.
Adam şuradaydı.
Marked a location.
Oynayacağım mı oraya yoksa içeri, Ahmet içeride vallahi.
Vallahi abi şurası çok kalabalık.
Watch out!
Şurada da adam var.
Watch out!
Atlayalım da Ahmet.
Tamam şurası baygın bir an abi.
Watch out!
Tamam onu çektim.
Ona baygın da bende silah var mı bir sorsana. Vermiş bana Uzi gibi dandik bir silah.
Oğlum o adam bombaya nasıl patlamadı? Bomba attılar o adama.
Ha bak buydu ha. Ne oldu lan?
Hı? Ne oldu?
Şurada adam var Miran abi.
Watch out!
Bomban falan varsa.
Nerede?
İşaretledim.
Watch out!
Böyle ben kaçtım. Hayırlı akşamlar size.
Tamam Rıdvan abi, hayırlı akşamlar. Aa, adam gelmiş Miran abi. Ulan senin bombana.
Adam. Ya bu sonradan indi ya. Ahmet sonradan indi ya. Bu bota bak ya.
Canlanma savaşı bitti mi ya? Evet arkadaşlar, az önceki el elimizden bu kadar geldi. Yapacak bir şey yok. Thompson Challenge yapmaya devam ediyoruz.
The blue team has scored for the first time!
Şöyle bir, şöyle iki diyebilecek miyiz? Diyemeyeceğiz. Evet, bir koymuş bekliyordu. Arkadaşlar bu arada Thompson'da kompansatör takılmıyor. Susturucu, dikey tutamak, bir de uzun hızlı çekim takabiliyorsunuz. Şarjör olarak. Lan adamın canı bir ya. Bak nasıl da saklanıyor ya. Bu kadar da korkmayın yani. Bir T D M alt tarafı. Ölürsün, yeniden doğarsın. Hayır.
Enemy down! Reloading! Clear!
Headshot yersin böyle. Çok güzel.
Enemy down!
The blue team is in the lead.
Seni de yedik. Çiğ tavuk gibi. Hadi ya. Ya bu Thompson'da sıkıntı mı var? Susturucuyu çıkartıp öyle sıkayım bir de.
Expired!
Evet. Güzel. Galiba susturucu farkı da olabilir. Susturucu bazen mermiyi geç atmasına sebep oluyor. Dediğim gibi.
No mercy!
Güzeldi.
Dead!
Tamam sen de git.
The blue team is unstoppable!
Great. You're about to win.
The blue team is about to win!
Güzeldi.
Killing spree for the blue team!
Hayır. Ulan ya.
Blue team victory.
Evet, win'i aldık arkadaşlar. T D M'de de Thompson Challenge'ımızı devam ettirmiş olduk. Şöyle kill sayılarımıza bir bakalım. on bir, on bir, on bir, otuz üç, yedi, kırk oluyor bu şekilde. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu arada uzun videolara ara vermiştim. Kısa videolar atmaya başladım bu aralar. Uzun videolar da gelecek tabii ki. Sizler de videoya like atıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki P U B G Mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.